Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye'yi gezerken, şehirlerimizi dolaşırken e, güzel noktaların nabzını tutuyoruz. Şu anda Bursa'dan size sesleniyoruz. Çipli Grup'tayız. Emin Bey yanımızda, buranın yetkilisi. Uzun yıllara dayanan bir aileden gelen bir gelenek var. Onu konuşacağız ama özellikle forkliftle ilgili yerli bir ürüne değineceğiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden kısaca sizi bir tanıyalım önce.
Emin Çipli, bin dokuz yüz seksen iki Balıkesir Bigadiç Davutlar Köyü doğumluyum. Evli, iki çocuk babasıyım.
Bursa'da yaşıyorsunuz.
Bursa'da yaşı-, yaşıyorum. iki bin beş yılından beri matbaa sektöründe faaliyetlerimize başladığımız işletmemizi bugün forklift tamir, bakım, kiralama, satış ve yerli bir markanın Yalova bayiliğini yaparak devam ettiriyoruz.
Güzel. Peki o markamızı şimdi konuşacağız. Hayırlı olsun diyelim. Çok kısa matbaadan bir bahsedelim.
Teşekkür ederim.
O Çipli grubun bünyesinde orada nasıl bir hizmet var? Neler yapıyorsunuz?
Çipli Grup forklift eklendikten sonra grup şirketi olmaya karar verdik. Matbaada e, kart vizit, davetiye, katalog, broşür, oluklu kutu, bilimum baskılı ürünler. Bununla kalmayıp açık hava reklamcılığı, tabela, güvenlik işaretleri, ambalaj, e, birçok ürünlerimiz yurt dışına sevk edilmekte.
Hı hı. Güzel. Baskılı ürünler de yapıyorsunuz çünkü siz, değil mi?
Dolaylı. Kesinlikle evet. Baskılı ürünler, ürünler yapıyoruz. Almanya ve Amerika merkezli iki tane firmanın burada ambalaj işlerini genel manada yürütüyoruz.
Yapıyorsunuz. Güzel.
Yapmış olduğumuz ürünler Almanya, Avusturya, Belçika, Hollanda, Katar, A B D gibi ülkelerde, e, bu Avrupa tarafı.
Hı hı.
Diğer taraftan da Casablanca, Fas, Tunus, Cezayir gibi ülkelere vakum kartonu sevkiyatımız var.
Güzel.
E, ya, ay, aynen öyle.
Kurumsal hareket ediyoruz. İyi noktalara çalışıyorsunuz <laughs> anladığım kadarıyla.
Var olan müş-, müşteriyi çok fazla artırmadan kaliteli hizmet sunmaya çalışıyoruz. Genel fe-, genel felsefemiz bu.
Çok güzel. O da güzel. Şimdi esnaf adabıyla hareket etmek, geçmişe dayanan bir tecrübeniz var tabii. Bu sizi kaliteyle birlikte kurumsal bir adımla iyi noktaya taşımış zaten diyebiliriz. Şimdi yerli ürünü bir konuşalım. Marka nedir?
E, siz onun bayiliğini aldınız galiba. Hangi illere bakıyorsunuz ve ürünün özelliklerinden biraz bahsedelim.
Evet. Şimdi matbaadan forklifte geçişimize çok kısa değinmek istiyorum.
Evet.
Malum ülke şartlarında akarken dolduralım mantığıyla çalışırken forklift satın alıp kiralama işi. Matbaanın yanında sadece kiralama işi yapıyordum. Ama yıllar bizi bu işi profesyonel manada yapmaya sürükledi.
Evet. Hı hı.
İlerleyen dönemde Konya üretimi olan Dolphin forkliftleriyle bir kısa bir görüşmemiz oldu. Yöneticileri, bölge müdürü bir ziyaretleri oldu. Konuştuk. Markayı seçmemizin yegane sebebi şu. Birincisi Türküz, milliyiz e, ve ülkemizde Türk malı olarak satılan forklift neredeyse yok denilecek kadar az.
Evet.
İki tane üretici var ülkemizde ama Dolphin bunların bir tık daha önde geleni. Bizim markamız Çin markalarının hiçbirisini aratmayacağı kadar aynı zamanda bugün sektörde Süper Lig takımı olarak diye bahsedilen bilimum Avrupa markalarının veremeyeceği kadar kaliteli hizmetler vermekte.
Hı hı.
Malum ülkemiz birinci derece deprem kuşağının üzerinde olan bir ülke.
Evet.
Belki makineniz çalışmış olduğunuz işletmenizde ezilebilir, kırılabilir, dökülebilir ya da sevkiyat sırasında kazalarla karşılaşılabilir. Bu tür durumlarda şaseden roplara, tekerinden dingine, ağırlıklarına gelinceye kadar tamamı Türkiye'de üretilen, tabii ki yurt dışından getirilen parçalar var ama tamamını Türkiye'de tekrar revize edip küçük maliyetlerle teslim edebilecek bir yapıya sahip Yuntes markası olan Dolphin'den bahsediyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Bu bize çok büyük avantajlar katacaktır.
Altyapısı hazır, güçlü, müşterilerinin hizmetine hızlıca cevap veren bir markadan bahsediyorsunuz.
Kesinlikle yedek parça sorunu olmayan, evet kuruluşuyla, tecrübeli e, montaj elemanlarıyla, Türkiye'de yapılan üretimleriyle herhangi bir eksiklik yaşatmayacak bir marka. Ama denildi ki bizim makinamız çöktü ya da zarar gördü. Bununla ilgili ne yapabiliriz dediğinizde Bursa'dan Konya yedi sekiz saat.
Evet.
Yükle küçük bir nakliye ücretiyle makineyi fabrikada tekrar sil baştan yapabilecek potansiyelimiz var.
Hmm, güzel.
Yani burada yirmi beş otuz bin dolarlık makineyi yok etmektense ya da çok büyük bedeller ödeyip toplamaktansa küçük maliyetlerle bu işi toparlayabilecek Süper Lig takımı demiş olduğum markalarda dahi bu hizmeti verebilecek kimse yok.
Evet. Sizin hizmet ağınız nereler?
Yalova ve Bursa'da yetkili bayiz.
Şu anda bu iki ilimiz ve ilçelerine siz bakıyorsunuz.
Evet. İl ve ilçeleri yetkili bayisiz. Evet.
Nasıl satışlar şu anda, memnuniyet, yaptığınız çalışmalar nasıl gidiyor?
Rekabet gücümüz yüksek. Üreticiyiz her şeyden önce. Hızlı hizmetimiz var. Stoktan genelde teslim etmeye çalışıyoruz. Sürekli üretimimiz deva- devam ediyor.
Evet.
Bu manada bizim servisle ilgili bir sıkıntımız yok. Satışla ilgili kendine göre markamız çok eski bir marka değil.
Evet.
Yani çok büyük yatırımlar isteyen bir işten bahsediyoruz, iş kolundan bahsediyoruz. Uluslararası sevkiyatlarla ya da e, nakliyelerle üretime başlayabildiğimiz bir sektörden başladıktan sonra da bir, bir buçuk ayı bulan bir üretimden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Dolayısıyla sürekli üretimimizin olması, sürekli stoktan satışımızın olması anlamına geliyor.
Hı hı. Peki, başarılarınız daim olsun diyelim.
Amin inşallah.
Sektörünüzle ilgili bu hizmet arayacak herkesi markamızın sayfasına da girip bakmalarını önerelim biz.
Kesinlikle.
Yatırımcılarımıza, iş insanlarına, çünkü sizin sektörünüze ağırlık fabrikalar, iş stoğu daha yüksek olan firmalara hitap ediyorsunuz biraz anladığım kadarıyla.
Ağır malzemesi olan ya da yükleme gerektiren her türlü işletmeye bir forklift lazım. Bizim elektrikli, dizel her türlü makinamız mevcut.
Evet.
Önümüzdeki yıl itibariyle küçük tonajlı ma- markalarda, şey küçük tonajlı makinalarda tekrar e, ürün ağına katarak devam edeceğiz.
Şu anda ne kadar var? Ürün kaç çeşit var elinizde?
Altı çeşit ürünümüz, ürünümüz var.
Altı çeşit.
Lion batarya, batarya seksen volt iki yüz on amper Lion bataryalı üç ton ve üç buçuk tonluk elektrikli tabir ettiğimiz makinamız var.
Evet.
S dört S Mitsubishi motor diye tabir ettiğimiz üç ton ve üç buçuk tonluk Japon motorlu bir makinamız var.
Hı hı.
Çin motor diye tabir ettiğimiz üç ton ve üç buçuk tonluk yine dizel makinamız mevcut.
Güzel. Peki. Buradan bütün yatırımcılarımıza da mesaj olsun bu. Şimdi hedefler büyük. İnşallah bunlara ulaşırsınız. Adımları sağlam atıyorsunuz. Kurumsal hareket ediyorsunuz. Bu da önemli. Kısa süreçte de olsa sizi tercih eden, geçmişten beri de diğer sektörünüzden hizmet alan müşterilerinize bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ben herkese teşekkür etmekle beraber öncelikle ticari felsefemin ne olduğunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Bizler kişisel olarak hepimiz gelip geçici insanlarız. Ama önemli olan kurumların yaşamasıdır. Şimdi bir kurumun var olan ticari menfaatlerini korumak hepimizin insani ve ekonomik görevidir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir firmayı bugün ben gidip beş lira, siz gidip beş lira, öbürü gidip on lira, öbürü gidip sekiz lira yıpratırsa eğer ki bir gün ortada firma diye bir şey kalmaz. Böyle bir durumda çalışanın maaşını, devletin vergisini, tedarikçinin parasını, hatta ve hatta patronun cebine parasını koyabilmesi için var olan markaların yaşaması gerekiyor.
Hı hı.
Bizim yegane amacımız işletmelerin bizi tercih etmesiyle onlara katabileceklerimiz ya da tasarrufunu sağlayabileceğimiz ürünler. Genel manada biz değil bir bütün olarak kazanmanın yolundayız.
Hı.
Kendi ayağımızı sıkacak kadar cahil olmadığımızı düşünüyorum.
Evet.
Çalışmış olduğumuz ana firmayı yaşatmalıyız ki biz yaşayalım.
Evet, o yetkililerimize de ayrıca teşekkür edelim. Konya'da yaptıkları bu ciddi yatırımdan dolayı ülke ekonomisine ve sonuçta bölgeye kazanç sağlıyorlar, güç sağlıyorlar.
Ben teşekkür ederim.
Yerli ve milli bir çalışma diyebiliriz aslında. Peki size başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın Çipli gruba.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah tekrar görüşeceğiz. Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.